Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmazsam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma susa ekmek gibi mermi yersin on beşinde gez çocuklar. Benim bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim. Silah uzattılar, kalem tuttum yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Orada dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsan da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz, yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler, bitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz anca sövündürün beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para şan şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın duyun beni. Anlamazlar onlar, gece çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
bizi anlamaz onlar bizimle anlaşamazlar.
çünkü hokkabazlar Korkaklar onlar,
bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar.